Ali İmran doksan altı Kırık Meal. İnne evvele beytin, muhakkak ilk ev, öyle ev ki vuzi'a, konuldu, yapıldı. Kim için? Linnâsi, insanlar için. Yani insanlar kendisinde ibadet etsinler diye tesis edilen dünya üzerindeki ilk ibadethane nedir? Lellezi, elbette o beyt Kabe'dir ki nerededir? Bi Bekkete, Mekke'dedir. Mekke'de olan o beyt ne olduğu halde mübareken, bereket sahibi, çok hayırlı olduğu halde, daha ne olduğu halde, vahuden, hidayetin ta kendisi olduğu halde, kim için? Lil alemin, alemler için. İnne evvele beytin vuzi'a linnâsi lellezî bi Bekkete mübareken ve huden lil alemin. Şüphesiz insanlar için kurulan ilk ev elbette Mekke'deki o çok mübarek ve alemler için hidayet, cennete, cemalullah'a ve rızaullah'a kavuşturucu olan Kabe-i Muazzama'dır.